Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Sultan oyununda hangi sultanı ölürsem onun resmini çizeceğim. O zaman gelelim. Evet, çekiyor. Hediyemiz varmış. Alalım. Öleyim. Bak. Bu arada arkadaşlar bu Sultan oyununun bir kopyası. Yani burada kimse birbirini sanmıyor ama ben sanıyorum. Neyse. Kimi öğreteceğiz bakalım, hangi sultanı. Şöyle alalım puanlarımızı. Yani arkadaşlar siz, eğer arkadan ses gelirse umursamayın. Ben bunu uzun bir süre oynarım ki. Birilerini öldürmek istiyorum aslında. Bak. Ben öldürürüm seni. Ha? Ha. Yok ya. Ara sıra büyük sultanlar görürüm ama yokmuş. Ha, çok çok tatlı. Ama birini de öldürdüm. Aha. Bir tane daha öldürdüm. Alalım. Bir dahaki videomuzda Brawl Stars'ta hangi karakteri ölürsem onun resmini çizeceğim diye böyle bir video yayınlayacağım. Oho. Ay. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar buradan çıkalım ve direkt su resim uygula- uygulamasına girelim. Hangi sultanı öldüysem onun resmini çizecektim. Hatırlıyorsunuz. Hadi o zaman çabuk tak gidelim. Şöyle. Ama bu da pek sultana benzemez ama ne yapalım. Çizebildiğimiz kadar çizeceğiz. Şöyle. Şöyle bir kafası vardı. Şöyle de mavi şeyi vardı ya. Şöyle. Heh. Arkadaki seslere bakmayın. Her neyse siz seslere bakmayın arkadaşlar. Yani. Şöyle gözlerini de çizelim.
Şöyle şeyleri vardı. Hı, oluyor. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar bilerekten ölmedim. Bir de burnu vardı ya hatırlıyorsam. Şöyle. Burun deliğini de yapalım ve bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. O zaman görüşürüz. Bay bay.